Sonra efendim Seyyidül İstiğfar. Ya Seyyidül İstiğfar'ı okumadan, ezberlemeden, yani ezberlemek şartınız yok. Yüzünden okumanız da yeter ama ya bunu okumuyorsanız samimi söylüyorum, öyle bir hasardasınız, öyle bir zarardasınız. Yani bunun telafisi yok arkadaşlar yani. Ben ne yapayım ya? Kaç kere Buhari hadis-i şerifi ya. Kur'an'dan sonra en sahih kaynakta. Yani bu ne demek biliyor musun? Bu ne demek? Aynı ayet gibi ya. Kur'an'a nasıl inanıyorsun? Bu hadise inanacaksın ya. Buhari o demek ya. Her kim Seyyidül İstiğfar, istiğfarların efendisi, her şeyin efendisi var. Değil mi? İnsanların efendisi peygamberler, peygamberlerin efendisi rasuller, rasullerin efendisi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Habeşlerin efendisi Bilal Habeşi, Rumların efendisi Suheyb-i Rumi. Öyle mi? Her şey. Kur'an'ın efendisi Bakara suresi, Bakara suresinin seyyidi Ayetel Kürsi. Yani her şeyin bir zirve noktası var. İstiğfar sigalerinin, dualarının efendisi, zirvesi Seyyidül İstiğfar. O Allah ente Rabbi, o da orada var. üç yüzde kaç dedim. E şeyde ezkar kitabımda ikinci ciltte var. Başında sağ taraftan efendim zaruri okuyacaklarınızın en başına koydum. Çünkü Seyyidül İstiğfar'ı okuduğu gün akşama çıkmadan ölen dehalel cenne mate şehiden. Hem şehit ölür hem cennete kesin girdi. Bu Buhari hadisi. Ama akşama kadar. Akşam da o öyle okuyan ve o gece sabah olma. Bak ha bak trafik kazası. Bak ne kadar cenaze haberleri veriyorsa. Kimse öleceğini çoğu bilmiyor. Bilse ne yapacak? Ama sabah mı çatacak, akşama mı çatacak? Sabah oldu ilk iş Seyyidül İstiğfar. Akşam oldu ilk iş Seyyidül İstiğfar. Yani güneş batar batmaz. Hatta akşam namazını kılmadan bile okumak lazım. Akşam namazı kılarken de ölebilirsin yani. Seyyidül İstiğfar. Bu, bundan büyük bir istiğfar yok. Kesinlikle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yemin ediyor ya. Hem şehit ölecek hem de ne halde ölürse ölsün. Şehitlik nasip ediliyor. O duayı okumak. İşte şehitlik nasip olmayana, olmayacak olana o istiğfar nasip olmuyor. Yine böylece diyebiliriz ki cennet ehlinden olmayacak olana Seyyidül İstiğfar'ı sabah akşam okumaya devam etmek nasip olmuyor. Ya nasıl bir, bir şeysiniz ben anlamadım ya. Dünyalık bunun zerresi kadar bir vaat ve müjde olsa yani atlar zıplarsınız ya. Bu Seyyidül İstiğfar'ı ben, benim de yakınlarımda insanlar okumuyor. Ben şaşırıyorum ya. Ya beni şaşırttırmayın ya. Ne olur Allah rızası için. Kesin cennete gideceğini ölürsen ve şehit olarak öleceğini Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem en sahih kaynakta yemin ettiği bir Seyyidül İstiğfar varken siz bunu okumuyorsanız ben sizin nereye gideyim ya? Ben ne anlatayım size ki? Boşuna konuşuyorum ha burada. Onun için lütfen Allahümme ente Rabbi la ilahe illa ente halakteni. Bunu benim ezkarlarımda bulursunuz. Eski dualarımda var, dergide var, Ramazan Risalesi'nde var. Niye yapıyorum bunu? Mutlaka sizin cennete gitmenizi istiyorum. Allah da beni o vesileyle sizin hürmetinize cennete götürsün diye size acıyorum.
Okumanızı istememden sebep e, cehenneme gider, giderseniz acırım. E siz de bana acıyın. Siz de bana bir şey öğretin. Allah cümlemize salih ameller, zikirler ve istiğfarlar ile ve seyyidül istiğfar ile çene kapamayı nasip eylesin. Onu okuduğumuz gün veya gecede ölmeyi nasip müyesser eylesin. Şu saatte bir amin deyin. Amin. Bi hürmet Taha ve Yasin. Allah oruçlarınızı kabul eylesin.